Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrar videolarla devam ediyoruz. Olası bir üçüncü Dünya Savaşı'nı önlediği için iki bin dörtte kendisine Dünya Vatandaşı Ödülü verilen, iki bin on yedide hayatını kaybeden Rus komutan Stanislav Petrov'dur arkadaşlar. Stanislav Petrov'u bilmemiz lazım arkadaşlar. Olası bir üçüncü Dünya Savaşı'nı önlüyor. Kendisine de Dünya Vatandaşı Ödülü veriliyor. Vietnam Savaşı'na katılmadığı için lisansı iptal edilen ve iki bin on altıda hayatını kaybeden dünyaca ünlü boksör Muhammed Ali Clay'dir arkadaşlar. Muhammed Ali Clay'i bilmemiz lazım. Türk-Tatar tarihi eserini kaleme alan Türk-Tatar tarihi eserini kaleme alan Zeki Velidi Togan'dır arkadaşlar. Türk-Tatar tarihi. Üç Tarz siyaset eserini kaleme alan Yusuf Akçura'dır arkadaşlar. Karşınıza çok çok çıkar. Üç tarz siyaset. Dilde, fikirde, işte birlik sözünü arkadaşlar İsmail Gaspıralı'ya aittir. İsmail Gaspıralı'yı da unutmamamız lazım. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yılları arasında Türkiye'de Başbakan Adnan Menderes, Cumhurbaşkanı Celal Bayar'dır. S S C B dağıldıktan sonra bağımsız olan ilk devlet Gürcistan'dır. İlk Türkiye Cumhuriyet ise Azerbaycan'dır arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz lazım. Bosna Savaşı'nı bitiren anlaşma Dayton Savaşı'dır arkadaşlar. Dayton Antlaşması'dır pardon. Bosna Savaşı'nı bitiren anlaşma Dayton Antlaşması'dır. Dağlık Karabağ sorunu Ermenistan Azerbaycan arasında geçmektedir. Dünyanın bir numaralı fırtına bölgesi Orta Doğu olarak bilinmektedir. Kore Savaşı'nda Türk Tugayı'nı yöneten komutan Tahsin Yazıcı'dır arkadaşlar. Türkiye'de iki bin yedide kopyalanan ilk oyun Oyalı'dır. Fransa tarihinin yuvası olarak nitelenen katedral Notre Dame'dır arkadaşlar. Fransa tarihinin yuvası Notre Dame. Kalp sihirbazı olarak nitelendirilen Mehmet Özdür. Köy enstitülerinin kurulmasında İsmail Hakkı Tonguç, Hasan Ali Yücel etkili olmuştur. bin dokuz yüz doksan beşte hayatını kaybeden Batı Trakya Türkleri için mücadele eden Doktor Sadık Ahmet'tir arkadaşlar. İlk Türk kadın ressam Mihri Müşfik Hanım'dır. İkinci Dünya Savaşı sonrası ikiye ayrılan devletler Almanya, Kore ve Vietnam'dır arkadaşlar. Bunları bir, iki, üç diye verirler arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ikiye ayrılan devletlerden bazılarıdır diye sorarlar arkadaşlar. Farklı bir ülke de koyabilirler buraya. Almanya, Kore, Vietnam'ı unutmuyoruz arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ikiye ayrılmıştır. Uzaya gönderilen ilk uydu Sputnik bir'dir. A B D tarafından atom bombası atılan Japon şehirleri Hiroşima ve Nagasaki'dir.
bin dokuz yüz seksen sekiz Seul Olimpiyatlarında halter alanda altın madalya kazanan sporcumuz Naim Süleymanoğlu arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz lazım. Tarihte Yüzdeler Antlaşması olarak bilinen anlaşma Churchill-Stalin arasında yapıldı arkadaşlar. Berlin Duvarı bin dokuz yüz altmış birde örmeye başlandı. bin dokuz yüz seksen dokuzda yıkıldı arkadaşlar. Avrupa Birliği'nin temeli Avrupa Kömür Çelik Topluluğu'dur arkadaşlar. Uluslararası alanda ödül alan ilk Türk filmi Susuz Yaz'dır. Konuşan basın ifadesi radyo için kullanılmıştır arkadaşlar. Konuşan, konuşan basın. İkinci Dünya Savaşı sonrasında dünya dengelerini ele alan devletler A B D ve Rusya'dır arkadaşlar. S S C B'nin Afganistan'ı işgal etmesi bin dokuz yüz seksen Moskova Olimpiyatlarının altmış iki ülke tarafından boykot edilmesine sebep olmuştur arkadaşlar. Afganistan'ın işgali boykot edilmiştir arkadaşlar. İlk bilgisayar ENIAC'tır. Atatürk döneminde şekillenen son sınır Irak'tır arkadaşlar. Son sınır sınırı bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla. İkinci Dünya Savaşı'na sebep olan anlaşma Versay'dır arkadaşlar. Versay Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya için Almanya e, Almanya ile imzalanmıştır arkadaşlar. Bu da İkinci Dünya Savaşı'na sebep olmuştur arkadaşlar. Versay'ın ağır maddelerinden dolayı. Dünya Savaşı'nı korumak amacıyla İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan teşkilat Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler Teşkilatı'dır arkadaşlar. B M'dir. İkinci Dünya Savaşı'nda önemli mihver, mihver devletler Almanya, Japonya, İtalya'dır arkadaşlar. Mihver devletler. İkinci Dünya Savaşı Almanya'nın Polonya'yı işgaliyle başlamıştır. Doğu bloğu yani Rusya bloğu Varşova Paktı, Kamekon, Kominform ve Molotov planı yapmıştır arkadaşlar. Yani Rusya'nın yaptıklarıdır arkadaşlar bunlar. Dünya Siyonizmin kurucusu olarak kabul edilen Theodor Herzl'dir arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilk demiryollarını yapan kişi olarak bilinen ve Milli Kalkınma Partisi'nin de kurucusu olan kişi Nuri Demirağ'dır arkadaşlar. Demirağ demiryollarından aklınızda kalsın arkadaşlar. Ayrıca Milli Kalkınma Partisi'nin de kurucusudur. Kıbrıs'ın Yunanistan'a katma düşüncesi Enosis'tir arkadaşlar. Enosis. bin dokuz yüz altmış dokuzda ilk kez düzenlenen Altın Koza Film Festivali en iyi film ödülünü alan Kuyu'dur arkadaşlar. Türkiye'de gönüllü ilk dış göç az sayıda işçinin Federal Almanya'ya gitmesiyle başlamıştır arkadaşlar. Federal Almanya'ya Türkiye'den gönüllü olarak dış göç olmuştur arkadaşlar. Türkiye'de bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz elli yılları arasında iktidarda olan siyasi parti Demokrat Parti'dir. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye, Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmiştir. Nedeni ise Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesi olmak, olmak istemesidir arkadaşlar. K P S S DAYI YouTube kanalına abone olalım arkadaşlar. E, tarih tekrarı devam edecektir. Ayrıca anayasa tekrarı da yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.